Arkadaşlar merhabalar. Şimdi artık adi şirkette tamamladık. Önceki ders videomuzda ticaret şirketleriyle devam edeceğiz şirketler hukuku bilgilerine. Biliyorsunuz adi şirketten de geçtiğimiz yıllarda çıkmış sorularımız fazlaca var. Fakat tabii ki daha çok soru sayısı bakımından kıyaslama yaptığımızda daha çok ticaret şirketlerinden geliyor sorularımız. Ticaret şirketlerinin önce genel bilgilerini, yani ortak hepsi için geçerli olan bilgilerini bir inceleyelim. Ondan sonrasında tek tek artık kolektif, komandit diye, böyle anonim diye ayrı ayrı başlıklar atarak da ilerleyeceğiz. Öncelikle ticaret şirketlerinin ortak bilgileri. Nedir bunlar? Arkadaşlar ticaret şirketlerinin tamamının tüzel kişiliği ve tacir sıfatı var biliyorsunuz ki. Tüzel kişilik, tacir sıfatı var. Ve tacir sıfatı vardır demiştik. Ne zamandan itibaren tüzel kişiliklerini ve tacir sıfatlarını kazanıyorlar? Ticaret şirketlerinin tüzel kişiliğini ve tacir sıfatını kazandığı an tescil ve ilan anıdır. Bu bakımdan tüzel kişilere hem tacir sıfatı hem de tüzel kişilik kazandırma bakımından yapılan bu tescil kurucu tescildir, değil mi? Tüzel kişiliği olduğu için de arkadaşlar ehliyetleri de var. Birazdan ehliyetlerinden de bahsedeceğiz. Bu tescil kurucu tescildir dedik ve ticaret şirketi, ticaret şirketi olma özelliğini tescille beraber kazanır. Ve dolayısıyla da TTK'da düzenlendiği için ticaret şirketleri asıl olarak, tabii kooperatifler kanunda düzenleniyor biliyorsunuz, özel kanunu vardır demiştim geçtiğimiz ders videolarında, ama asıl olarak ticaret şirketi deyince TTK gelir akla kural olarak önce. Ticaret şirketlerinin tüm düzenlemeleri kural olarak TTK'da yapılır. Ama TTK der ki açıkça, eğer bir ticaret şirketi için TTK'da özel düzenleme bulunmazsa, özel düzenleme olmayan hallerde Türk Medeni Kanunu'nun tüzel kişilere ilişkin genel hükümleri ve Türk Borçlar Kanunu'nun da adi şirkete ilişkin genel hükümleri niteliğine uygun düştüğü ölçüde kıyasen ticaret şirketlerine de uygulanacaktır. O yüzden önceliğimiz ticaret şirketlerinde Türk Ticaret Kanunu tabii ki. Türk Ticaret Kanunu'ndan çözüm bulunamayan hallerde Türk Medeni Kanunu ve Türk Borçlar Kanunu hükümleri de kıyasen geçerli olacaktır. Örneğin ehliyetler konusunda hemen Medeni Kanun'a gidiyoruz. Çünkü siz hak ehliyetini ve fiil ehliyeti kavramlarını medeni hukuk dersinde incelediniz değil mi? Ders videolarında gördünüz. Hemen bir hatırlayalım bakalım. Hak ehliyeti ne demekti? Haklara ve borçlara sahip olmayı, ehil olmayı ifade ediyordu arkadaşlar. Pasif bir ehliyetti. Ne zamandan itibaren hak ehliyeti vardı gerçek kişilerin?
Çocuğumuz, bebeğimiz sağ ve tam doğmak koşuluyla ana rahmine düştüğü andan itibaren hak ehliyetine sahiptir. Bakınız somut örnek arkadaşlar. <laughs> Buyurun, anne karnındaki bir bebeğin de hak ehliyeti vardır değil mi? Hak ehliyeti sağ ve tam doğmak koşuluyla ana rahmine düştüğünüz andan itibaren başlar. Uygulamalı bir ders oldu şu anda. Ama sağ ve tam doğmak koşulu, bunu da unutmuyoruz gerçek kişiler için. Ekran başında yanılan arkadaşlarım olabilmiştir. Sağ ve tam doğmak durumunda hak ehliyeti başlıyor diyenler olabilmiştir. Hemen o yanlışı düzeltelim. Sağ ve tam doğumla başlayan kişiliktir arkadaşlar. Gerçek kişiliktir. Sağ ve tam doğmak koşuluyla ana rahmine düşüldüğü andan. Şöyle düşün zaten. Anne karnındaki bir bebeğin yaşama hakkı var mı en basitinden? Var. Mirasçı olabiliyor mu? Evet. Tabii miras taksimi için doğumunu bekliyorsunuz değil mi? O zaman demek ki anne karnındaki bebeğin de hakları olabilir. Borçları olabilir mesela. Anne karnındaki bir bebeğin işte Allah korusun babası ölmüştür. Babasından işte şirket kalmıştır. Şirketin 10 milyon borcu vardır. Çocuk 10 sıfır geriden başlamıştır hayata gibi. Daha doğmadan ana karnında 10 milyon borcu vardır gibi arkadaşlar. Anlatabildim mi? O yüzden hakları ve borçları vardır ana karnındaki bebeğin de. Ama bunları ne zaman alıyor? Sağ ve tam doğmak koşuluyla. Bu gerçek kişiler için biliyorsunuz. Hadi tüzel kişilere, ticaret şirketlerine hak ehliyetini uyarlayalım. Ticaret şirketleri hak ehliyetini ticaret siciline tescil ve ilan anında kazanır. Aslında medeni hukuk bilgilerini de değerlendirerek şöyle söylememiz daha doğru. O tüzel kişilik kanuna uygun şekilde kurulduğu anda, kuruluş şekli her neyse kanuna uygun şekilde kurulduğu andan itibaren hak ehliyetini kazanır. Siz mesela medeni hukuk dersinde kuruluş, tüzel kişilerin kuruluş şekillerini gördünüz. Serbest kuruluş sistemi var, bildirim sistemi var, derneklerin kuruluş sistemi. İşte tescil sistemi var, vakıfların kuruluş sistemi. İzin sistemi var. Hatta şirketler için işte tescil artı izin, izin artı tescil sistemi anonim şirketlerde falan özel olarak olabiliyor. İşte artık serbest kuruluş sistemi mi, işte bildirim sistemi mi, tescil sistemi mi, izin sistemi mi veya işte ortaya karışık olan izin artı tescil sistemi mi? Hangi sistemle kuruluyorsa tüzel kişilik geçerli şekilde kuruluşunu tamamladığı zaman hak ehliyetini kazanır. Biz de ticaret şirketlerini inceliyoruz. Ticaret şirketleri tescil sistemiyle kurulur değil mi kural olarak? Hani anonim şirketlerde izin artı tescil de olabiliyor da kural olarak tescil. Dolayısıyla tescil ve ilan anından itibaren işte hak ehliyetini kazanır ticaret şirketleri. Peki fiil ehliyetine gelelim. Fiil ehliyeti ne demekti? Artık aktifleşmek değil mi arkadaşlar? Sahip olduğumuz hakları kullanabilme, aktifleşebilme, kişinin kendi aleyhine borç yaratabilme ehliyetidir fiil ehliyeti. Peki gerçek kişilerde fiil ehliyeti ne zaman başlar? Bak, ana karnındaki çocuğun hakları var.
3 yaşındaki çocuğun hakları var. 5 yaşındaki çocuğun hakları var evet ama ana karnındaki çocuk veya işte 1 yaşındaki çocuk, 5 yaşındaki çocuk bu hakları bizzat kendisi kullanabilir mi? Tabii ki hayır. Kendi aleyhine bilerek borç yaratabilir mi? Tabii ki hayır. İşte bizim aktifleşebilmemiz için belirli bir olgunluk seviyesine gelmemiz gerekiyor. Bu yüzden fiil ehliyetini gerçek kişiler bakımından 3 şarta bağlamış Medeni Kanun. Ergin olmalısınız, ayırt etme gücüne sahip olmalısınız, temyiz kudretine sahiplik veya kısıtlı olmamalısınız, mahcur olmamak. Bu şartlar iki olumlu bir olumsuz şart bir araya gelince gerçek kişi de fiil ehliyetini başlatır. Gelelim tüzel kişiye, ticaret şirketlerine. Fiil ehliyeti bunlarda ne zaman başlıyor? Yine dernek ve vakıflardan hatırlayacaksınız ki zorunlu organların tamamlanmasıyla başlıyor. Tüzel kişi zorunlu organlarını tamamladığı an fiil ehliyetini tam olarak kazanıyor ve başlıyor demektir arkadaşlar. O zaman şu cümleyi rahatlıkla kurabiliyoruz bak, video ders notuna da yazmıştım. Fiil ehliyeti bakımından gerçek kişiler için belirli bir olgunluk seviyesine gelmemizi istiyor ya kanun. Fiil ehliyeti gerçek kişilerde olgunlaşmayla, tüzel kişilerde organlaşmayla başlar. Gerçek kişilerde olgunlaşmayla, tüzel kişilerde organlaşmayla başlayan ehliyet fiil ehliyetidir, aktifleşme ehliyetidir. Anlaştık mı? Arkadaşlar usul hukuku bölümü içinde atıfta bulunmuş olalım. Hak ehliyetinin usuldeki karşılığı taraf ehliyetidir. Fiil ehliyetinin usuldeki yani dava aşamasındaki karşılığı dava ehliyetidir. Yani hak ehliyetine sahip herkes bir davada taraf olabilir kural olarak ama bizzat kendisi dava açamayabilir veya işte icra takip falan başlatamayabilir. Bunun için fiil ehliyetine de sahip olması gerekir. Anlaştık mı dava ehliyeti? Kabaca böyle. Tabii onun daha detayları var da usul incelemediğimiz için kabaca belirtmiş oldum. O yüzden tüzel kişilerin yani ticaret şirketlerinin hak ve fiil ehliyetleri olduğu gibi taraf ve dava ehliyetleri de vardır diyoruz. Bunun yanında hangi şirketler ticaret şirketiydi? Sık sık belirttik ticaret hukuku videolarında, bir daha belirtiyorum. Komanditleri ayırırsanız 6 tane, ayırmazsanız 5 tane ticaret şirketiniz var. Kolektif şirket, komandit şirket, adi komandit, anonim şirket, limited şirket, paylı komandit şirket ayırdım. Bir de kooperatif. Komanditleri ayırmazsan 5 tane, komanditleri ayırırsan 6 tane ticaret şirketim var.
Bunlar bu kadar. Bunun bir yedincisi yok arkadaşlar, tamam mı? Yani başka bir ticaret şirketi yok. Ticaret şirketlerinin hangileri olduğunu TTK açık bir maddesinde bize saymış zaten. Şunlar şunlar ticaret şirketleridir diyor. Dolayısıyla ticaret şirketleri numerus clausus'tur. Kanunda sınırlı sayıda verilmiştir. Bunun bir başka versiyonu yoktur. Bunun yanında kolektif komandit şahıs şirketidir. Anonim limited paylı komandit sermaye şirketidir. Kooperatif kendine özgü bir yapıdadır. Sık sık bunu da belirtmiştik. Bir de ticaret şirketlerinde eski kanunda var olan, eski TTK 2012 öncesinde var olan ultra vires kuralından bahsetmek isterim ben size. Şöyle ultra vires. Bu ne? Arkadaşlar ultra vires şunu anlatıyor bize. Ticaret ünvanıyla da bağlantı kuralım. Aslında orada da birazcık bahsetmiştim. Hatırlarsanız şahıs şirketlerinin ticaret ünvanında kural olarak ortakların adlarını, soyadlarını daha çok yazmıştık. İşte kolektifte, komanditte filan. Ama anonim limited gibi şirketlerde ise faaliyet konusu artı şirketin türü diye belirtmiştik, değil mi? Mesela bir anonim şirket, uyduruyorum inşaat sektöründe faaliyet gösteriyor. İnşaat anonim şirketi ifadesi kesin olacaktı. Sonra duruma göre ek alabilir, alamaz, kendisi bilir filan demiştik. Zorunlu ya da ihtiyari ekler somut olayın özelliğine göre. İşte bu mantığı düşündüğümüzde demek ki bir anonim şirketin faaliyet konusu ünvanında açıkça yazacak. Eskiden ultra vires varken şöyleydi. Ünvanda yazmayan bir faaliyeti yürütemezdi anonim şirketler ya da limited şirketler. Ama ünvanda yazıyor diye yapmak zorunda değildi. Bak iki farklı şey söylüyorum. Ünvanda yazmıyorsa yapamazsın. Ünvanda yazıyorsa yapmak zorunda değilsin. Tamam? O yüzden de eskiden şöyleydi bu kural varken. Anonim şirketler mesela şu an eğitim sektörü için kuruluyor. Eğitimi yazıyor. İnşaatla ilgilenmiyor ama belki ileride girerim düşüncesi var. Hadi inşaatı da yazayım o zaman diyor. Çünkü yazmazsa yapamayacak. Veya işte otomotivle ilgilenmiyor ama belki ileride girerim diye düşünüyor. Otomotivi de yazıyor. İşte gıda yok ama belki olur diye düşünüyor. Gıdayı da ekliyor. Yayını ekliyor. Bilmem ne derken böyle 15 tane faaliyet konusu ekliyor oraya. Ama bakıyorsun içinden bir tanesini, belki iki tanesini yapıyor. Çok alakasız sektörlerin bir araya geldiği ünvanlar görüyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Gıda, tekstil, işte otomotiv mesela. Ne alaka üçü birbiriyle? Hiç alakası olmayan sektörler işte gıda, tekstil, otomotiv, anonim şirketi diye ünvanda yer almış. Bu ultra vires'in getirdiği bir şeydi. Çünkü yazmazsa otomotiv yapamazdı mesela. Sonradan da ünvan değişikliği sıkıntılı bir şey. Sonradan ünvanı değiştirmektense baştan biz bunları alalım diyordu tacirler. Yaparsak yaparız, yapmazsak kalır ünvanda diyordu. İşte yeni TTK ultra vires'i kaldırdı arkadaşlar. Artık ultra vires kural olarak uygulamada yok. Böyle olunca da artık sen eğitim sektöründe faaliyet gösteriyorsun, ünvanı eğitim yazdın.
Otomotivde faaliyet göstermiyorsun ama ileride girmeye karar verdin. Ünvanında yazmıyor. Yani esas sözleşmende gösterilmiyor. Önemli değil. Kural olarak bunu da artık yapabiliyorsun. Ultravires kaldırıldığı için arkadaşlar, tabii bunun da belirli koşulları var da o detay bizi ilgilendirmiyor. Kural olarak ultravires kaldırıldığı için artık ünvanda ya da daha doğru ifadeyle esas sözleşmede yazmayan faaliyet konusunu da kural olarak yapabiliyor şirketler. O yüzden artık daha kısa ünvanlar olduğunu görüyoruz 2012'den bu yana. Hani alakasız sektörlerin bir araya geldiği ünvanlar görmeyebiliyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi ultravires'in kaldırılmış olmasıdır. Peki devam edelim. Ticaret şirketlerinin bir diğer ortak bilgisiyle sermayesiyle ilgili bir şeyler söyleyelim. Arkadaşlar, ortaklar taahhüt ettikleri sermayeyi yerine getirince şirketin tüzel kişiliği olduğu için ticaret şirketlerinde şirket mal varlığı ve şirket sermayesi diye bir kavram vardır. Mesela bak adi şirkette böyle bir şeyden bahsedemedik. Çünkü adi şirketin mal varlığı ya da adi şirketin sermayesi diye bir kavram yok. Çünkü adi şirket tüzel kişiliği yok. Direkt ortakların mal varlığı, ortakların sermayesi kavramları var orada. Ama ticaret şirketinde şirket tüzel kişi zaten. İşte uyduruyorum Elif KENDÜZLER Kolektif Şirketi. Şirket tüzel kişi olduğu için Elif KENDÜZLER Kolektif Şirketi'nin mal varlığı var zaten. Hani ortağı olan Elif Kendüzler'in mal varlığı ayrı, şirketin mal varlığı ayrı. Anlatabildim mi? Bunun yanında şirket mal varlığının içinde bir unsur olarak da şirket sermayesi de var artık. Bu sermaye de nasıl ortaya çıkıyor işte? Ortakların taahhüt ettiği sermaye yerine getirilince. Uyduruyorum ben bu şirkete işte 100.000 TL taahhütte bulunmuşum. 100.000 lirayı ödüyorum. İşte diğer ortağım 500.000 lira taahhütte bulunmuş. 500.000 lirayı ödüyor. İki ortağız biz. Toplam 600.000 lirayla kolektif şirket kurmuşuz mesela. 600.000 liramız şirket sermayesi. Bizim sermayemiz ayrı. Ortakların mal varlığı ayrı. Şirketin sermayesi ve daha büyük bir kavram olan şirketin mal varlığı terimi ayrı şekilde ortaya çıkıyor. Anlaştık? Şimdi işte bir de bu sermaye ile ilgili bir takım genel bilgilerden bahsetmiş TTK. Her ticaret şirketinde uygulayacağımız ama ilerleyen konularda bunların aksini söyleyebileceğimiz bazı ortak bilgiler var. Hemen onları bir değerlendirmeye başlayalım. Ama biraz uzun maddeler bunlar. Ben şu kürsüme bir yaslanayım arkadaşlar. <laughs> Şöyle acık dinleneyim bunları da sayarken. Öncelikle sermaye ile ilgili ilk ortak hükmümüz. Şöyle söyler TTK. Her ortak usulünce düzenlenmiş ve usulünce imza edilmiş, kanuna uygun şekilde oluşturulmuş şirket sözleşmesiyle birlikte taahhüt ettiği sermaye tutarınca şirkete karşı borçludur. Tamam mı? Şirkete artık borçlu haline geliyorsunuz. Usulünce esas sözleşmenizde sermayenizi taahhüt ettiğiniz andan itibaren. Birinci ortak hüküm. İkinci ortak hükmümüz, taşınmaz bir sermaye değeri taahhüt ettiyseniz şirkete eğer, taşınmazlar usulüne uygun şekilde tapuya şerh verildikleri andan itibaren, Özel sicili olan bir sermaye değeri taahhüt ettiyseniz, mesela marka, markaların bir işte kendi sicili var değil mi arkadaşlar? Neydi? İşte Türk Patent'e tescilliyorduk markaları. Türk Patent'e veya işte başka bir sicili olan başka bir mal varlığı değeri getirdiyseniz, onlar için ayrıca kendi siciline. Özel sicili olanlar özel siciline usulüne uygun şekilde kaydedildikleri andan itibaren, taşınırlarsa güvenilir bir kimseye tevdi edildikleri andan itibaren şirketin sermayesi haline alırlar. Bakınız bu maddeyi bir daha söylüyorum. Video ders notunun ikinci maddesi olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Taşınmaz sermayeleri tapuya şerh verildikleri andan itibaren, özel sicili olan değerler özel siciline usulünce kaydedildikleri andan itibaren, taşınırlar ise güvenilir bir kimseye tevdi edildikleri andan itibaren şirketin sermayesi olarak anılabilirler artık. Tamam mı? Mülkiyet şirkete geçmiş demektir kural olarak. Şimdi bunun yanında bir taşınmaz sermaye veya bir taşınmaz eşya üzerindeki aynı haklara ilişkin bir sermaye taahhüt ettiğinizde de bu şirket sözleşmesinin resmi şekil aranmaksızın hukuken geçerlidir arkadaşlar. Anlaştık? Burası için şöyle bir açıklama yapayım arkadaşlar. Şimdi şirket sözleşmesi resmi şekil aranmaksızın geçerlidir ne demek? Bunu ileride göreceğiz aslında ama şimdiden söyleyeyim. Ticaret şirketlerinin kuruluş sözleşmesi yani esas sözleşmesi yazılı şekle tabi olacak. İşte taşınmaz sermaye getirdiğinizde hani normalde taşınmazlar resmi şekilde devredilir ya. Taşınmaz sermayeleri veya taşınmazlar üzerindeki aynı hakları sermaye olarak taahhüt ettiğinizde yazılı sözleşme yeterlidir. Ekstra bir de resmi sözleşme yapmanıza gerek yok demek istiyorum bu hükümde. Tamam? Video ders notlarında 3. madde olması lazım bunu yazdığım. İnşallah bunları yanlış hatırlamıyorumdur. <laughs> Üçüncü maddede geçen ifadede kastettiğim şirket sözleşmesi yazılı yapılacak ve yazılı yapılması yeterli olacak. Ekstra bir de resmi sözleşme yapmama gerek kalmayacak taşınmaz sermaye getirsem dahi. Bak adi şirkette taşınmaz sermayesini resmi yapmam lazım bu sözleşmeyi, tamam mı? Bunu da unutma. Bunun yanında şimdi şirket şu ana kadar taahhüt ettiğimiz sermayeler üzerinde mülkiyet hakkını kazandı. Ama tasarruf edebilir mi? Hani mülkiyet hakkı bize tasarruf edebilme yetkisi de veriyordu ya. Acaba şirket malik sıfatıyla tasarruf edebilir mi? Hayır. Bakınız, şirketin sermayeyi aynı olarak kazanma anı ayrı, mülkiyet hakkını kullanarak tasarruf edebilme anı farklı. Ne zaman şirket malik sıfatıyla tasarruf edebilir? Taşınır değerler için arkadaşlar ticaret siciline tescil ve ilan edildikleri andan itibaren doğrudan malik sıfatıyla tasarruf edebilirler. Video ders notu 4. madde.
Ama taşınmazlar için dikkat, tapuya tescil işlemi gerçekleştikten sonra ancak ve ancak malik sıfatıyla doğrudan tasarruf edebilirler. Video ders notu 5. madde. Ve ben burada şuna da dikkat çekmek istiyorum. İkinci madde ile 4 ve 5. maddede yazanlar farklı şeyler, dikkat edin, karıştırmayın. İkinci maddenizde yazan, bir daha tekrar ediyorum, şirketin ne zaman bunları sermaye olarak, aynı olarak kazandığı anı söylüyor. Bir daha, taşınmazlar tapuya şerh verilince şirketin aynı sermayesi olur. Özel sicili olanlar siciline kaydedildikleri andan itibaren şirketin aynı sermayesi olur. Taşınırlarsa güvenilir kişiye tevdi edildikleri andan itibaren şirketin aynı sermayesi olur. Ama dördüncü madde, taşınırlar için tescil ve ilan anından itibaren şirket doğrudan tasarruf hakkını kullanabilir malik sıfatıyla. Taşınmazlar için beşinci madde, tapuya tescil yapılınca, bak şerh verilince aynı sermaye olarak kabul ediliyor. Ama tapuya tescil yapılınca artık şirket doğrudan malik sıfatıyla tasarruf edebilme hakkını elde etmiş oluyor. Anlaştık? Bu detaylara dikkat edin arkadaşlar. İkinci, dördüncü ve beşinci maddeye. KPSS için henüz buradan soru gelmedi ama adli yargıda geliyor. Adli yargıda geliyor olması diğer sınavlarda da gelebileceği anlamına gelir. Tabii biraz detay bilgidir ama sonuçta ÖSYM artık KPSS'de de daha detaya girmeye başladı arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Bazen KPSS'de sorup diğer sınavlarda hiç de sormadığı detaylarda olabiliyor. O yüzden bu bilgiyi de henüz KPSS'de sormadık ama neden sormasın bilmiş olalım. Maddelerimizle devam ediyorum. Mevcut yapılacak tesciller, aynı haklar, taşınmazlar, bunlarla ilgili tescil yapılması gerekiyor değil mi sermaye taahhüdünden sonra? İşte bu tesciller arkadaşlar Ticaret Sicili Müdürü tarafından resen ve derhal gerçekleştirilir. Ama tabii şirket tüzel kişiliğinin tek taraflı olarak tescil isteminde bulunma hakkı da saklı tutulur. Bunun yanında bir diğer sermaye ile ilgili ortak hüküm, şirket her ortağın sermaye taahhüdünü yerine getirmesini talep edebileceği gibi arkadaşlar, gecikme sebebiyle uğranılan bir zarar varsa bu zararların tazminini de isteyebilir. Gecikme tazminatı için ihtar şarttır. Şahıs şirketlerinde bu tazminat davasını ortaklarda açabilirler. Ortaklarca sermaye olarak taahhüt edilen hakların korunabilmesi için de arkadaşlar kurucuların ortaklar aleyhine ihtiyati tedbir kararı aldırma imkanı da vardır. Ayrıca yine sermaye ile alakalı bir diğer hükmümüz de şöyle. Para sermayesini yerine getirmeyen ortaklar şirket tescilinden itibaren birikmiş gecikme faizlerini de öderler. Tamam, para sermayesi ile alakalı bir ortak hükmümüz. Para dışında sermayeler de getirebiliriz tabii ama biliyorsunuz faiz sadece para borcunda ortaya çıkıyordu. Para sermayesini zamanında ödemeyen ortak şirket tescilinden itibaren gecikme faizlerini de ödeyecektir kural olarak. Bunun yanında arkadaşlar alacaklar da şirketlere sermaye olarak taahhüt edilebilir demiştik değil mi?
Muaccel alacaklar da olabilir kural olarak, müeccellerde yani vadesi gelmiş bir alacakta sermaye olabilir, vadesi gelmemiş bir alacakta sermaye olabilir. Tabii bunun ileride istisnaları olacak. Mesela anonim şirketlerde müeccel alacaklar sermaye olamayacak, limitetlerde filan da. Bunlar detaylar. Şu an biz genel bilgilerdeyiz. Genel bilgiler çerçevesinde kural olarak muaccel müeccel alacaklar da şirketlere sermaye olarak taahhüt edilebilir. Fakat alacak şirket tüzel kişiliği tarafından tahsil edilmedikçe ortak diyeyim, pay sahibi sermaye koyma taahhüdünden, sermaye koyma borcundan kurtulmamış olur. Henüz borcu yerine gelmemiş olur. Peki ne kadar süre içerisinde şirket tahsil edecek bu alacağı? Müeccel bir alacaksa, yani vadesi gelmemiş bir alacaksa aksi düzenlenmedikçe vade tarihinden itibaren, muaccel bir yani vadesi gelmiş bir alacaksa da yine aksi düzenlenmedikçe şirket sözleşmesinden itibaren bir ay içerisinde, bakınız bu önemli bir detay bilgi, bir ay içerisinde şirketçe mutlaka bu alacağın tahsil edilmiş olması lazım. Aksi halde pay sahibi borcundan kurtulmuş olmaz arkadaşlar. Bunun yanında şirketlere taahhüt edilen aynı sermayeler olabilir demiştik. Yani mesela işte ben arabamı taahhüt etmişim şirkete sermaye olarak, olabilir. Bu sermayelerin bir de şirket esas sözleşmesinde itibari değeri yani rakamsal karşılığı yazılır. Yani Elif Kendizer Özbek işte arabasını getirmiş, ney? İşte Opel Astra falan filan yazılıyor böyle. Sonra yanına da arkadaşlar rakamsal karşılık ne kadar olduğu, 300 bin, 500 bin, 1 milyon, 2 milyon neyse ne kadar olduğu yazılır. Buna itibari değer denir. Bu itibari değeri kim belirler? Şahıs şirketlerinde diğer ortaklar, sermaye şirketlerinde ise ATM'nin atadığı bilirkişiler belirler arkadaşlar bu sermayelerin itibari değerlerini. Bir de bunun yanında son olarak söylemek istediğim önemli bir hüküm de şudur ki bir ticaret şirketinin konusu, faaliyetleri ahlaka aykırı bir hal aldıysa, hukuka uygun olmayan bir durum söz konusuysa bu şirkette, kuruluşta olabilir, sonradan ortaya çıkmış olabilir. Bu tarz bir şirket içinde arkadaşlar Ticaret Bakanlığı tarafından bu durumun öğrenilmesinden itibaren bir yıl içerisinde fesih davası açılabilir. Bu da önemli. Ve bir de arkadaşlar ticaret şirketleri için şirket içi alacaklarda TTK'da özel bir zaman aşımı düzenlenmemiştir. Bu yüzden de Borçlar Kanunu'nun genel zaman aşımı demeyelim, Borçlar Kanunu'nun adi şirkete ilişkin genel hükmü diyelim, daha doğru ifade olur. Borçlar Kanunu'nun adi şirkete ilişkin genel hükmü olan 5 yıllık zaman aşımı kuralı uygulanır. Hani biz adi şirketlerde şunu söylemiştik önceki ders videolarında. Şirket içi alacaklar 5 yıllık, şirket dışı alacaklar için 10 yıllık zaman aşımı vardır demiştik değil mi?
Ticaret şirketlerinde ise şirket içi alacaklarda özel bir zaman aşımı düzenlenmemiş TTK'da. O zaman Borçlar Kanunu'ndaki adi şirket hükmünü alıyoruz 5 yıl. Dış borçlar için var mı zaman aşımı hocam dersen var. Ticaret şirketleri için dışarıya karşı olan borçlarda var. Hatta şimdiden söyleyeyim 3 yıl. Ticaret şirketlerinin iç borçlarında zaman aşımı 5 yıl, dış borçlarında zaman aşımı 3 yıl. İç borçlar için TTK'dan almadık hükmü, Borçlar Kanunu'ndan aldık. Dış borçlar için TTK'da özel hüküm var zaten 3 yıl olarak. Tamam. O da şirketlerin kendi bölümünde yazıyor. O halde ticaret şirketlerinin sermayesine veya genel bilgilerine ilişkin ortak bilgileri de böyleydi. Bir diğer ortak bilgisi de arkadaşlar yapısal değişikliklerdir. Yapısal değişiklikler kendi içinde üçe ayrılır. Birleşme, bölünme ve tür değiştirme. Önemlidir yapısal değişiklikler. Bu sene soru getirebilme ihtimali olan bir başlıktır. Ticaret şirketlerinin birleşmesi, bölünmesi ve tür değiştirmesi şeklinde karşıma çıkan yapısal değişiklikler bir sonraki ders videosundadır. Görüşürüz.